Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akinatör videosu çekeceğiz. Ee, uygulamaya başlayalım. Akinatör bizim tahmin ettiğimiz şeyleri bulmaya çalışan ve bulan bir uygulama. Ben şimdi e, çok zor şeyler tahmin edeceğim. Ee, hadi başlayalım. Ee, ben karakter olarak e, mesela Kevin Prince Boateng'i tahmin ediyorum. Karakterin kadın mı? Hayır. Karakterin TikTok çekiyor mu? Hayır. Karakterin hiç evlendi mi? E, bilmiyorum. Kevin Prince Boateng evlendi mi bilmiyorum. Kara hayır. E, karakter evet. Karakterim sporcu. Karakterin hala futbol oynuyor mu? Evet. E, evet. Şimdi yaşıyor. Hayır. Evet. Evet. Aa, doğru biliyor. E, hayır. Brezilyalı mıydı? Bence değil. Evet. Fransız mı? Evet. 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 Bence doğru bilecek. Evet. Arkadaşlar çoğu şeyi doğru bildi. Ee, e, hayır. Müslüman değil. Evet. Bir ara Barcelona'da da oynadı. Ee, bilmiyorum. Karakterin Ganalı mı? Onu da bilmiyorum. İngiltere'de yaşamış mıydı? Bilmiyorum. Evet. Herhalde büyüktür. Değil mi? Bilmiyorum. Evet. İstanbul'da. Evet. Hayır. Evet. Bir dakika, tahmin ediyor arkadaşlar. Doğru mu bilecek? Yanlış bildi. Arkadaşlar bu bir ilk. Yanlış bildi. Devam edelim diyor. Evet, tamam. Karakterin dövmeli mi? Evet. Ee, bir, bir dakika. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyorum. Bir işim çıkmıştı. Gittim. Ee, en son transfer mi oldu? Evet. Fenerbahçe'de oynadı mı? Hayır. Sakallı mı? Evet. Hayır. Ee, tahmin ediyor arkadaşlar. Kevin Prince Boateng. Evet, bildi bu sefer. Ok.
Evet arkadaşlar, son bir el daha oynayacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Ee, bir karakter tahmin edeyim. Ee, ünlü bir isim olsun. Alexandru Maxim Gazişehir'de oynuyor. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. Hayır. Romanyalı. Hayır. Hayır. Evet, şu anda yaşıyor. Hayır. Beşiktaş'ta oynamadı. Hayır. Fenerbahçe'de de oynamadı. Zenci ben hayır. Sarışın ki Alexandru Maxim. E, forvet miydi, orta saha mıydı bilmiyorum onu. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Evet, doğru biliyor. Hayır. Hayır. Romanyalı. Hayır. Hayır. Bir dakika, tahmin ediyor. Ne? Skubic Konyaspor'da. Hayır. Devam edelim. Evet diyoruz. Ee, herhalde. Evet. Doğru bilmeye başlıyor. Roman mi? Aynen. Ve doğru bildi. Hayır. Hayır. Bence doğru bildi. Alexandru Maxim. Hayır, yine yanlış bildi. Sanırım bilemeyecek. Hayır. Ee, YouTuber da değil. Evet, sarışın. Hayır. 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 Şimdiki futbolcu. Evet. E, belki e, üçüncü deneyişi. Yine yanlış bildi. Arkadaşlar sanırım bulamayacak.
Şimdi bilemeyecek mi? Dördüncü. Yine bilemedi arkadaşlar. Ve bu beşinci deneyişi ve hala bilemiyor. Devam edelim yani, bulana kadar devam edeceğim. Form bir herhalde bilmiyorum hatta. Evet, oynuyor. Kırmızı renk ile bir bağlantısı var mı? Evet. Gazşehir'in. Evet. Evet. Belki şimdi bulabilecek mi? Alexander Alexander Sörloth dedi. Bu sefer de yine yanlış bildi. Bir tek Alexandru Maxim'i bulamadı gitti ya. Milli takım Türkiye'de oynamıyor ama hayır diyelim. Hayır. Hayır. G T A'da ee, evet. Başka ülkede doğdu. Türkiye'de. Evet. FIFA'da da var. Hadi bul ya Alex. Bu eser Albert Mehav. Hayır. Hayır diyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok fazla ileri gitti. Ee, Alexandro Maxim'i bir türlü bulamadı. Ee, altıncı denemesi oyunun ama hala bulamadı. Şimdi ismini yazıyorum. Dırı Alexander Ru Maxim. Alexandro Ru Maxim. Alexander Maxim. Arkadaşlar şimdi listede bile yok. Ee, e, neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.